Arkadaşlar hepinize tekrar merhabalar. Bugün hıltların insan bedenindeki oranlarından bahsedeceğiz. Biliyorsunuz mizaç ilmi çeşitli kişiler tarafından bir şekilde anlatılıyor, ders olarak veriliyor. Ama her ne hikmetse bu hıltların insan bedeninden ne kadar orana sahip olup olmadığı konusunda herhangi bir bilgi verilmiyor arkadaşlar. Verilse de ben denk gelmedim. Genelde insan bedeninde işte safra hıltı var, balgam hıltı var, kan hıltı var vesaire böyle konular anlatılıyor. İnsanlarda da şöyle bir algı oluşuyor. Ya kişi işte safra mizaçlıysa ha bunda safra maddesi fazladır. İşte balgam mizaçlıysa balgam maddesi fazladır. İşte kan mizaçlıysa bu kişide kan maddesi fazladır diye bir algı oluşmuş. Bu algı tamamen yanlış arkadaşlar. Çünkü insan bedeninde hıltların belli bir oranı var. Kadim hekimlerimiz bu oranı kaynaklarda 24 üzerinden değerlendirmişler arkadaşlar ki bizim kitabın 46. sayfasında şöyle göstereyim. Şurada 46. sayfada hıltların vücuttaki miktarı ve toplanma yerleri diye bir konu başlığı var. Buradan siz yine okursunuz ama ben kısaca şöyle bir anlatayım size. Şimdi arkadaşlar kadim hekimler 24 üzerinden bu oranı değerlendiriyor. Bu 24'ün 12'si yani yarısı kan maddesi, yani hemoglobin dediğimiz modern tıpta hemoglobin denilen madde. Ondan sonra bunun 8 katı yani 24'ün 12 birimi kan, bunun 8 birimi balgam, 3 birimi safra, 1 birimi ise arkadaşlar sevda maddesinden oluşuyor. 24 üzerinden değerlendiriyoruz. 24 üzerinden 12'si kan maddesi, 8'i safra, balgam maddesi, 3'ü safra maddesi, 1'i ise arkadaşlar sevda maddesi olarak değerlendiriliyor. Yani yüzdeye vurursak %50'si kan, %33 balgam, %13 safra, %4 ise arkadaşlar vücutta sevda maddesi vardır. Yani bir kanın içerisinde kanla beraber gezen hıltların oranın %50 kan var. Yani hemoglobin dediğimiz. %33 balgam var. %13 safra var. %4 ise arkadaşlar sevda maddesi bulunuyor. Şimdi bu orana baktığımız zaman bütün insanlar Oranın fazlalığına göre ki bu bilimsel laboratuvarlarda da kan değerlerine bakıldığı zaman arkadaşlar, işte kandaki bilirubinin oranına bakın, işte hemoglobinin oranına bakın. Hemoglobin kanı temsil ediyor. Bilirubin safrayı temsil ediyor. Ondan sonra işte trombosit diyelim ki sevdayı temsil ediyor. Bu modern tıp laboratuvarlarında bu oranlara baktığımız zaman da kadim hekimlerin koymuş oldukları oranlarında %100 neredeyse örtüştüğünü görürsünüz arkadaşlar. Dolayısıyla bu oranların miktarına göre herkesin kan oranı yani hemoglobin miktarı daha fazla olduğu için kan mizaçlı dememiz gerekiyor ama böyle bir şey yok. Peki burada insan nasıl hastalanıyor arkadaşlar? Burada bu sorunun cevabını bulmamız gerekiyor. İnsan nasıl hastalanıyor? Şimdi maddelerin içerisinde bulunan yani kanın yani damarın içinde bulunan dolaşan bu dört temel maddenin kendi halinden dönüşmeye başladığı hal. Diyelim ki kan maddesi %50 oranında ama kan maddesi içerisine safra maddesi karışarak gayri tabi hale geliyor. Veya safra maddesi içerisine normalden fazla hemoglobin yani kan maddesi karışarak gayri tabi hale geliyor. Veya balgam maddesinin içerisine safra maddesi karışarak gayri tabi hale geliyor. Veya sevda maddesinin içerisine safra maddesi yani safra hıltı karışarak gayri tabi hale geliyor. Derken böyle hastalıklar da oluşmuş oluyor arkadaşlar. Oluşum süreci veya başlamış oluyor. Bu konu çok önemli. Burayı bilmekte fayda var. Kısaca bir tekrar edelim. Her hıltın belli bir oranı var. Bu oran, bu denge sağlandığı müddetçe kişi sağlıklı olmuş oluyor. Bu oran, bu denge bozulduğu müddetçe de kişi gayri tabi hale gelmiş, yani hastalıklı hale gelmiş, yani sağlıksız hale gelmiş oluyor arkadaşlar. Bu oranları muhakkak bu ilimle uğraşan bütün kardeşlerimin bilmesinde fayda var. Çünkü bu oranlar çok önemli. Yani safra mizaçlıysa bir kişi safra hıltı fazla, kan mizaçlı kan fazla, böyle bir şey kesinlikle yoktur arkadaşlar. Aynı zamanda modern kan tahlillerinde de dediğim gibi bu oranların birebir örtüştüğünü görürsünüz. Ben defalarca bunu inceledim, araştırdım arkadaşlar. Kendimde tecrübe etmiş bulunuyorum. Yani binlerce yıl önce yapılan, tespit edilen oran bugün modern tıp açısından da örtüşmüş oluyor. Yani aslında dün kadim hekimlerimiz bu anlamda bilimsel bir çalışma <coughs> yaparak, yani o günün şartlarında bilimsel bir çalışma yaparak arkadaşlar insan bedenindeki hıltların miktarını neredeyse %100 şekilde çözmüş bulunuyorlar arkadaşlar. Sayfamızı beğenip paylaşmayı unutmayalım.
Her dersin sonunda söylediğimiz gibi tamamen bilgilendirme amacı taşıyor arkadaşlar anlattığımız konular. Herhangi bir tavsiye niteliği taşımıyor. O yüzden herhangi bir problem durumunda doktorunuza müracaat edersiniz. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın hocam.